Saçlarınızın ışıltısını kaybettiğini mi hissediyorsunuz? Parlama zamanı. Haydi kızlar. İlk iş olarak o sert şampuanı çöpe atın. Sülfatsız bir şampuan seçin, saçlarınız size teşekkür edecek. Sonra nemlendirme çok önemli. Haftada bir kez derinlemesine bakım kremi kullanın. Bunu saçlarınız için bir spa günü olarak düşünün. Şimdi yağlardan bahsedelim. Birkaç damla argan veya Hindistan cevizi yağı o parlak görünüm için harikalar yaratabilir. Ha, bu arada soğuk suyla durulamayı unutmayın. Bu saç kütiküllerini kapatır ve parlaklık katar. Son olarak soğuk hava üfleyerek kurutun. İnanın bana, saçlarınız elmas gibi parlayacak. Hadi, saçlarınıza hak ettiği ışıltıyı verin. Yapabilirsin güzelim.